Esselamu Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S'ye yönelik iki bin yirmi Aralık ayındaki e, yayınlamış olduğu örnek sorulardan Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersiyle ilgili olan soruları birlikte çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu bilgiler aşağıdaki ayetlerden hangisinin vermek istediği temel mesajı örnektir? İnsanlar kırk altı kromozoma sahiptir. Su molekülü iki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşur. Ay dünya etrafındaki dönüşünü belirli bir yörünge ve zamanda gerçekleştirir. Bu bilgileri okuduğumuzda arkadaşlar bir ölçüden, her şeyin bir ölçüye göre yaratıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. İnsanın kırk altı kromozoma sahip olması, su molekülün iki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşması, ayın dünya etrafındaki dönüşünü belirli bir yörünge ve zamanda gerçekleştirmesi, evrende bir ölçünün, yani Allahu Teala'nın koymuş olduğu bir kaderin olduğunu ne yapıyor arkadaşlar? Bize gösteriyor. Bununla ilgili e, ayeti bulmaya çalışacağız. Bakalım A şıkkını. O göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır. B şıkkı, şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. İşte aradığımız şık da direkt çıktı arkadaşlar. Bir ölçü. C. Gökleri ve yeri yaratan Allah onların benzerini yaratmaya kadir değil mi? D şıkkına bakıyoruz. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları ancak hak ve adalet temelinde yarattık. Yani burada arkadaşlar bu bilgilerde verilmek istenen temel mesajı örnek ayetimiz B şıkkındaki şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık ayeti. Bu bilgilere baktığımızda zaten bir ölçünün olduğunu görebiliyoruz. Ölçünün, bir düzenin, uyumun olduğunu görebiliyoruz. Mesela e, su molekülü iki tane hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Halbuki ikisi de hidrojen ve oksijen yanıcı bir maddedir ama Allah-u Teala onları eşsiz bir şekilde, mükemmel bir şekilde bir ölçüye göre yaratıyor ve bu yanıcı bir madde, iki tane yanıcı maddeden söndürücü özelliği olan, serinletici özelliği olan bir suyu meydana getiriyor. Bir ölçünün olduğunu görebiliyoruz. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu görseller ile aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır? Görsellere bakıyoruz. Bir tane çocuk var. Hayal et, gayret et, dua et ve Allah'a bırak. Yani burada aklınıza direkt tevekkül kavramının gelmiş olması gerekiyor. Tevekkül neydi arkadaşlar? Bir iş için, bir amaç için insanın elinden gelen çabayı, gayreti sarf ettikten sonra veya gerekli tedbirleri aldıktan sonra Allah'a dua etmesi, Allah'a güvenmesi, sonucunu Allah'a bırakması değil mi? Bu çocuğun, resimdeki çocuğun yapmış olduğu şeye bakıyoruz. Bir şey hayal etmiş, bir fikir hayal et, bir düşünce. Sonra ne yap? Gayret et. Elinden gelen çabaya gayreti sarf et.
Sonra dua et Allah'a ve sonucunu Allah'a bırak. Allah'a güven. Yani tevekkül kavramını anlatıyor burada. Takvalı olmak değil arkadaşlar. B'ye bakıyoruz. Tevekkül etmek. Aradığımız şık direkt burada tevekkül etmek. İbadetleri ihlasla yapmak. Güzel ahlak sahibi olmak. Bunlar bu görselde bahsetmiyor. Halbuki bunların hepsini İslam'ın emrettiği şeyler değil mi? Takvalı olmak, tevekkül etmek, ibadetleri ihlasla yapmak, güzel ahlak sahibi olmak. Bunların hepsini İslam emrediyor. Ama biz görsele baktığımızda arkadaşlar bize görsel tevekkül etmeyi anlatıyor. Cevabımız arkadaşlar Bursa. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdaki tutumlardan hangisi eleştirilmektedir? Tanrı bütün kullara rızkını dağıtırken kimi sırt üstü yatar, kimi boşta gezerken kul Ahmet erken kalkar, haydi ya nasip derdi. Kimseler anlamazdı ya nasip ne demekti. Mahalleli kahvede muhabbet peşindeyken, leylekler laklak edip peynir gemisi yüklerken kul Ahmet erken yatar, sabaha ya kısmet derdi. Kimseler anlamazdı ya kısmet ne demekti. Burada eleştirilen tutum nedir arkadaşlar? İnsanların değil mi? Ee, üzerine düşen sorumluluğu, e, rızık konusunda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmediğinden bahsediyor. Allah Teala bütün herkese rızkını dağıtmıştır. Er-Rezzaktır değil mi? Kul da ne yapması lazım? Bu rızkın peşinde olması lazım. Rızkını kazanmak için çalışması lazım. Burada kimi sırt üstü yatması, yatıyor değil mi? Kimi boşta geziyor. Ama Ahmet ne yapmış? Erken kalkıp haydi ya nasip der. Erkenden kalkıyor ve sabah ne yapıyor? Haydi ya nasip deyip işine gidiyor değil mi? Rızkının peşinde koşuyor. Ama diğerleri ne yapıyor? Boşta geziyor. İşte mahallede muhabbet peşinde, kahvede muhabbet peşinde. Ama Ahmet ne yapıyor? Erken kalkıyor. Sabaha ya kısmet diyordu. Değil mi? Burada kimseler anlamaz ya nasip ne demekti. Ya nasip demek değil mi? Elinden gelen çabayı, gayreti sarf ettikten, rızkının peşinde koştuktan sonra Allah'a dua etmek, Allah'tan beklemek değil mi rızkını? Ama diğerleri ne yapıyor? Bu rızkının peşinde koşmuyor. Ahmet üzerine düşen gereği yapıyor, diğeri yapmıyor. Bununla ilgili e, bir şey arayacağız şıklarda. Bakalım. A. Ahiretin yok sayılması. Bununla ilgili bir şey yok yukarıda. Adaletsizlik yapılması. Bundan, bundan da bahsetmiyor. Sorumluluktan kaçınması. Evet. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Ahmet sorumluluğunu yerine getirmiş ama diğerleri sorumluluğu yerine getirmemiş. Ve ya nasip ne demek de ne demek bunu da bilmediğinden bahsediyor insanların. Rızkı verenin unutulması. Cevabımız arkadaşlar burada C şıkkı sorumluluktan kaçınılmasını eleştiriyor. Ee, rızkın peşinde ne yapması gerekiyor insanın? Rızkının peşine düşmesi lazım. Rızkı için çalışması lazım, değil mi? Sonra Allah'a dua etmesi gerekiyor. Allah'tan beklemesi lazım. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz?
Hayat bir akıştır ve bu akışta birbiriyle aynı olan iki nokta yoktur. Hayır bildiklerimizde şer, şer bildiklerimizde hayır vardır. Hayat küçücük bir alemdir. İnişli çıkışlı bir yoldayız bu alemde. Sevap da bizim için günah da. Hayat da bizim için ölüm de. Önemli olan yolun nasıl bittiğidir. Yoldan çıkmalarımızdan pişmanlık duyabilmektir yolun kalan kısmında. Bu parçadan hangisi çıkarılamaz demişti. Hayatın her anı iyi değerlendirilmelidir. Bunu okuduğumuzda çıkarabiliriz arkadaşlar. Çünkü e, hayatımız bir küçük bir alem. İnişli bir çıkışlı yoldayız. Sevap da bizim, günah da bizim, hayat da bizim, ölüm de bizim. E, değil mi? Yani bizim ne yapmamız lazım? Her anı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu çıkarabiliriz. İnsan hayatına yön verebilen bir varlıktır. Bunu da çıkarabiliriz. Çünkü e, sevap da bizim, günah da bizim. Sevap da işleyebiliriz, günah da işleyebiliriz. Yani bizim elimizdedir. Yön verebiliriz. Ömür sınırlı bir zaman diliminden ibarettir. Bunu da çıkarabiliriz. Çünkü hayat da bizim, ölüm de bizim yani. Biz de neyiz? Ölümlüyüz. Sınırlı bir hayatımız var. Burada yine önemli olan yolun nasıl bittiğidir diyor. Yani hepimizin değil mi? Sonuçta yolumuz bitecek. Yani ecelimiz geldiğinde öleceğiz. Yani insanın e, ömrünün değil mi? Sınırlı bir zaman diliminden ibarettir olgusu çıkarabiliriz. Tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. Bununla ilgili yukarıda herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Bu yüzden D şıkkını çıkaramayız yukarıdaki bilgilere göre. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ayette aşağıdaki konulardan hangisinden bahsedilmektedir? Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir. Her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. Ne uykusu gelir ne de uyur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadıkça katında hiç kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları O bilir. Onun ilminden hiçbir şeyi dilediği müstesna kimsenin bilgisi içine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir, mutlak büyüktür. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet, yani Ayetel Kürsü. Bu ayet aşağıdaki e, konulardan hangisinden bahsetmektedir diye bu ayet. Tevhid inancı, İslam'ın şartları, evrensel, evrensel ahlak yasaları, ibadet, ibadetlerin temel ilkeleri. Arkadaşlar Ayetel Kürsü'de vurgulamak istenen temel mesaj Allahu Teala'nın değil mi? Tevhid üzerine, yani Allahu Teala'nın zatında, sıfatlarında, fiillerinde bir ve tek olduğu, ondan başka ilah olmadığı, yani tevhid üzerine vurgu yapıyor. Bir de yine Allahu Teala'nın eşsiz sıfatlarından bahsediyor arkadaşlar. Burada zaten Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Allah'ın tek ilah olduğu değil mi? Yani tevhid inancından bahsediyor arkadaşlar. Yine burada Allah-u Teala'nın sıfatlarından bahsediyor. Haydır, diridir, kayyumdur. Her şeyin varlığı ona bağlı, dayalıdır. Her şeyi idare eder.
Değil mi? Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Tek O'nundur, O'na aittir. Tek ilah olduğu için her, her şey O'nundur gökteki ve yerdeki. Onun izni olmadıkça kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları bilir. Onun ilminden hiçbir şeyi dilediği müstesna kimsenin bilgisine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir. Mutlak büyüktür. Yani burada arkadaşlar Ayet-el Kürsi'de tevhid, Allah'ın birliğine ve ne yapıyor? Allah'ın sıfatlarından bahsediyor Ayet-el Kürsi'de, tamam mı? Allah'ın sıfatı. Bununla ilgili olan şık da arkadaşlar e, burada tevhid inancı A şıkkını doğru cevabımız arkadaşlar.